Bir tane daha alıyoruz yani.
Evet, alıyor. Evet, o zaman ben dışarıya böyle çıkayım, sen yap. Ay arkadaşlar. Her neyse şöyle.
Ciao. Bunları ördüğümüze göre burası ne olmuştur? Az bir şey daha yaptık mı?
Çok güzel yani arkadaşlar.
Tam şu siz oynayın.
Evet arkadaşlar. Çok güzel yaptım bence. Ben çok beğendim. Siz de beğenmişsinizdir kesinlikle. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Hı?
Evet. Şöyle örgü yaptık. Çok güzel arkadaşlar. İnşallah ses duyulmamıştır diye düşünüyorum. Evet. Ah. <laughs> Hiç kimse gelmesin lütfen. Hiç kimse gelmesin. Biz zaten dışarı çıkacağız. Ay kıyafet
Arkadaşlar senin niye lastik tokaların yok? Lastik tokaların olmadığı için bu gerzenin bir tane tokalarıyla bağlıyorum işte. Ama örgü modelimiz çok güzel. Akşam da saçını ne yaptık bu kızımızın?
Nasıl yaptım be? <laughs> Ütü yaptım. Ben şöyle hemen yapayım.
Sonra buna makyaj yapacağız.
Hayır.
O neydi kız?
Hayır. Makyaj yapma. Kendi yapabilirsen yap ama bana yapma. Gözü kapalı makyaj yapılıyor ha. Ne vardı?
Bir sürü tokam vardı. Nereye gitmiş lan hepsi?
Hepsini kuzenime verdim.
Hangi kuzenine? Hı? Ne?
Ay.
Şimdi mor tokanız varsa morla yapabilirsiniz, yapın.
Yani mor tokayla yap.
Bir de bu kurdaleli toka. Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Gözükmüyor, gözükmüyor. Şöyle arkadaşlar. Bazıları olmuyor ama.
Böyle bir tane daha.
Evet.
Yapabilirsiniz bu tokadan.
Evet. Onu bir de soru vardı.
Saatimiz nasıl? Yani süslenmek için. Evet arkadaşlar.
Saat duruyor.
Devam ediyoruz.
Ama saat bozuk. <laughs>
Abinin şey ne?
Adım başka bir adı kullandım.
Buradan yine ortadan saç alıyoruz. Yine buraya tekrardan ne yapıyoruz? Bağlıyoruz.
Şöyle bağlıyorum.
Arkadaşlar saçını nasıl yapılmışım? Ucunu da düzelttik. Bakarsanız.
Gözüküyor mu?
Evet. Burayı bağlıyoruz. Ya Esma bir dur. Bu arada adı Elif Su.
Elif Su mu? Elif de. Elif Zeynep. Selam ver arkadaşlar.
Evet, aleykümselam. Şimdi yine bak aynı şeyi yine yapıyoruz. Buradan alıyoruz buraya.
Örgü yapıyor, oradan oluyor arkadaşlar.
Ama saç ekliyoruz öbür taraflardan. Siz bunun şeyine yani kafasına göre uymayın. Benim kafama göre. Ama yapabilir misiniz? Yapamaz mısınız? Bilmiyorum.
Orasını bilmiyorum. Tabii ki de iki kişi olmalı. Ben tek kişilik yapabilirim. <laughs> Bazılarımız beceremez olabilir. Sorumluluk çıkar.
Ne diyoruz? Be ciao.
Deliriyor yani.
Oğlum saç alsam gel lan. Tamam dur, tokayı çıkartalım. Tokayı çıkartabilirsiniz. Kararım böyle. Bak saçını kaç para fön çektirdin?
<laughs> Kameradan gösteririz.
Kamera arkası yapalım mı?
Seyrettim. Evin içini gösteriyorum yani.
Evet, bir tane örnek. Yani bu arada
Söyle. Söyle kulağıma. Söyle kulağıma.
sonra.
Söyle söyle söyle. Söyle.
Arkadaşlar bu arada da saçınızı böyle fön çektirip ucunu düzleştirip kaç para yaptırırsınız bana biliyor musunuz? 10 liraya.
Evet.
Sokağım 72 sokak 0 06 66. sokak. Ay, kafayı yedim ben. 72. sokak No 6 daire 1. Anlayabildiyseniz tamam.
66 sokakta oturuyor. No 1
Daire 1.
Daire 1 pardon. Daire 1 daire. Yani oturuyor. Evet arkadaşlar, siz bunun evine hayranları olarak gidersiniz. Kızım sen niye oturduğun yeri söylüyorsun? Kamera arkası. Sapık mapık olur da senin yanına gelirler. <laughs> Ben o yüzden oturduğum yeri söylemem. Asla.
Ucu kaldı da Arap'ta gücü kaldı. Şarkı söylemeden ben bir şey yapamıyorum biliyor musun? Önünde gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı da üstüne acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da. Ankara'nın bağları da bükrüm bükrüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kalırım yolları. Ankara'nın dağları da bükrüm. Aşağıdan böyle böyle bağlayabilirsiniz. Ay şunu da alalım. Aldım. Görür müsünüz bilmiyorum.
Bak bak bakın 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 bakın. Aha bak.
Böyle bir örgü.
3 tane örgü yaptı arkadaşlar.
Bakın.
<laughs> Arkadaşlar 3 tane örgü yaptı. Çok güzel. <laughs> Tamam.
Gördünüz mü ya?
Dur hayır. Kapatmayalım. Ay yine bozuldu. Bozuldu. Evet arkadaşlar, abone olmayı sakın unutmayın. Yani
Bir gelsene.
Ya şuraları çok kara yapıyor şey. Ben o yüzden kocaman.
Oldu mu?
Sen sür bir şey.
Ama benim kirpiklerim küçük olduğu için, arkadaşımın uzun olduğu için yapamıyor. Ben ne yapayım?
Yani beyaz mı? Oha, beyaz olur senin kirpiğin. Evet arkadaşlar, şöyle bir kendime birazcık direkt olur, şimdi azıcık sürüyorum.
Evet, uzun değil mi?
Evet. Beyaz nasıl ya?
İstiyorsan neresi geri silersin.
Bakayım. Ana beyaz oldu lan.
Daha yeni geliyor. Sen böyle git.
Beyaz da böyle olmuş.
Çok da yakıştı.
Arkadaşlar da takip etmek istiyorsanız Sema Nur'a girin. Tabii ki de Sema Nur Asya Malınca.
Yo, belki öyle değil. Belki Esma Gül GS. Çünkü GS'li olduğum için.
Ben de Beşiktaş bakın kına yaptım.
Kına cennet kokusu da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün size sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.